Merhaba. Bu derste e, sayfamızı biraz daha etkileşimli hale getireceğiz. Ve butona tıklandığı zaman, yani onClick eventi gerçekleştiği zaman e, sayfamızda e, bir alert, yani uyarı penceresinin görüntülenmesini sağlayacağız. Önceki derste butonumuzun scripts nokta J S ismindeki JavaScript dosyamızda bulunan showMessage isimli fonksiyonuna bağlantısını gerçekleştirmiştik. Ancak fonksiyonun içerisinde herhangi bir kod tanımlaması yapmamıştık. Şimdi alert, yani uyarı penceresini bu fonksiyonu kullanarak H T M L sayfamız içinde göstermeye çalışalım. Bunun için showMessage isimli fonksiyonumuzun içerisinde alert denilen özelliği kullanarak bir uyarı penceresi göstermeye çalışacağız. Bunun için alert fonksiyonunu kullanıyoruz dediğimiz gibi. Alert yazdıktan sonra parantezimizi açıp kapatıyoruz ve tırnak işaretleri içerisine penceremiz içerisinde görüntülenmesini istediğimiz metni yazıyoruz. Buraya butona tıklandı şeklinde bir ifade yazacağım. Bunu yaptıktan sonra sayfamızı kaydediyoruz. E, butonda zaten e, showMessage isminde e, onClick e, ifadesine bağlı olan fonksiyonumuz tanımlanmıştı. E, o nedenle burada herhangi bir değişiklik yapmıyoruz ve tarayıcıya gidip sayfamızı yeniliyoruz. Ve burada butona tıklayınız ifadesine tıkladığımız anda sayfamızın ortasında üzerinde butona tıklandı metni yazan bir alert, yani e, uyarı penceresi görüntülenmiş oluyor. Böylece sayfalarımıza e, biraz daha etkileşim katmış oluyoruz. Alert mesajının kullanımı da e, bu şekilde.